yirmi sekiz kişi, iki adet Aksör Box. İlk kişiyi çevirdim. Çağlarım iyiyim çok şükür kankam. Sen nasılsın? Ol diyenler var Justin'ime ha? Justin. Kim geldi oğlum? Ver. Ulan gem mi kırıyoruz? Gem mi kırıyoruz? Aman ver. Old of Curse. Kardeşim şöyle bir şey. Old V S E. Tak. Old E P yazmıyorum. Haydi bakalım. Haydi bugün para kazanma günü. Bugün para kazanacağız. Bugün ben de şanslıyım ha. Şuraya bir kıtlarsam Kral Ferdi. Kral Ferdi. Kral Ferdi'cim. Cral Ferdi. Tak. Old V D N. Kanka o Jewel of Dex'e yani on sekiz K verilmez ya. E ver bakayım. Burak'cığım. Tak. Old Opal. Tak. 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 Keyfim yerine geldi ya. Tak. Old P. Ver bakayım. Tak. Old Silver Ring. Hop. Old E P. Almadık mı? He? Yok artık değil mi? Boku çıkmasın. Nusret'im de battı baba. E takım ver. E takım ver. V D N artı Old P geçmez. Abi gel sana da bir cross alayım. Ver. Tak. Baba kenar hiç sıkıntı yok. Devam. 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 Hop. Hop.
This is the future.
Biz kıramamışız. Hop. Hop. Mete en boktan takıları aldın kanka. Hop. Bronze belt. Old Silver Ring. L S G'm için hop. Old P R.
This is the future.
Hop. Old zamanlan. Hop. Old Amulet of Int. Old Fire Belt. Mantara bağladı. Mantara bağladı. Tak. Bari para eden takılar at. Fare. Abi bir de V S M S atıyor para. Hmm.
Old S S. Old P E. Seviyoruz biz bu yardımlaşmayı. Bir gün alırsak gel. Gel babacan, şu bir. Şu da iki. Aa, düz takı. Şimdi bir adet opal aldım. Roç alayım. Caner'im daha önce bu kanaldan üç adet yardımlaşma kazandı. Hop. Hop. O zaman dur. O zaman al sana bakayım Old Emir Ring. Tak. Old V P. Old Skebelt. Old kırk bir. Bakiye bir. Bakiye iki. Old olan bir Glassar dedim. Hop. Old Mana Belt. Hop. Old Gagetering. Elmir için şöyle bir. Şöyle de ki Old P E dostlar, kasada dört tane düz takı var. Ama Christmas Cross hepsini dövüyor. Kazanan Ferdiciğim.